İklim ve hava durumu ile ilgili yukarıda verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y oku yönünde karar vererek ilerleyen bir öğrenci 3. çıkışa ulaşmaktadır. Buna göre öğrenci ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Verilen ifadeleri değerlendirelim. İklim ile uğraşan bilim insanlarına meteorolog denir. Bu ifade yanlıştır. İklim ile uğraşan bilim insanlarına klimatolog denir. Klimatoloji, meteorolojinin yaptığı gözlemleri canlı yaşamı açısından inceleyerek açıklamaya çalışır. Bu ifade doğrudur. Doğru çıkış üçüncü çıkıştır. İklim bilimi ile uğraşan bilim insanlarının meteorolog olmadığını bilmektedir. A seçeneği doğrudur. Klimatoloji biliminin hangi bilim dalının çalışmalarına dayanarak açıklamalar yaptığını bilmektedir. B seçeneği de doğrudur. Etkinliği doğru tamamlamıştır. C seçeneği de doğrudur. Canlı yaşamı ile ilgilenen bilim dalını bilmektedir. D seçeneği yanlıştır. Öğrencinin canlı yaşamı ile ilgilenen bilim dalını bilip bilmediği hakkında soruda bir bilgi verilmemiştir. Canlı yaşamı ile ilgilenen bilim dalı biyolojidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği.